Komisyonu inceleme raporu. İl Genel Meclisi'nin üç dokuz iki bin yirmi iki tarih ve iki yüz otuz dokuz sayılı kararı ile Baskil ilçesi Aladikme Köyü sınırları içerisinde tapunun yüz yirmi dokuz ada beş nolu parseli üzerinde imar planı işi için hazırlatılan Nazım İmar Planı ve Uygulama İmar Planı'nın onaylanması ile ilgili konunun komisyonumuzca incelenip rapora bağlanması kararlaştırılmıştır. Benim şerhim yen çok dokuz nokta elli olması yönündedir. Daha önce öyle yapılmıştır. Örnek çoktur. Dört kat benzinlik olmaz şeklindedir.
Benim şerhimin açılımını yapayım son dakika geldiği için. Şimdi biz daha önceden Kainat Bey burada şahittir. Kovancılar tarafında yine böyle bir benzinlik yerine gitmiş gittik. Oradaki de on dokuz elli, dokuz elli üzerinde istediği için reddettik. dokuz elli demek on iki elli demek arasındaki fark şudur. Benzinlik yapıyorsunuz. dokuz elli benzinliğin üst limitidir. Zaten fazlasını kullanamaz. Biz on iki elliyi niye veriyoruz? Belki bu, bu diğer arkadaşa haksızlık etmiş olmaz mı? Neden özellikle biz bu on iki elliyi yani ver gitsin. Ya on iki elliyi zaten kullanamaz. üç kat, üç buçuk kata denk geliyor şey, benzinlik. üç buçuk kat Türkiye genelinde nerede benzinlik görülmüştür? Gören de varsa getirsin emsalini koysun ortaya, imzalayalım gitsin. Yani burada niye vatandaşlar arasında sıkıntı olsun, vatandaşlar arasında niye problem olsun? Bir, bir kesime verip diğer kesime vermemenin bir şeyi var mı? Mantığı var mı? Bunun için bunun imar işi standart iştir. Böyle rastgele verdik gitti. Bu konuyla ilgili de hiç toplanmadık biz. Bu raporu kim yazmışsa, bak burada söylüyorum. Komisyon olarak biz toplanmadık. Hiçbir görüş alışverişinde, fikir alışverişinde bulunmadık. Bu devamlı zuhur ediyor. beş dakika kala, on dakika kala getiriyor bunu imzalayın. Kim toplanmış? Nasıl toplanmışlar? Nasıl karar almışlar? Hangi bilgilerle, hangi verilerle bunları sunmuşlar? Meclisi, kamuoyunu bilgilendirsinler. Biz bu konularla ilgili araştırmamızı da yapıyoruz, çalışmalarımızı da yapıyoruz. E en azından insan bir fikre şey, müracaat eder, insan bir sorar veyahut da oturup beraber böyle bir karar alıyor. Sizin görüşünüz nedir? Bir komisyon üyelerinin görüşü alınıp bu raporlar yazılsa iş bu noktalara gelir mi? Daha önce de kaç sefer ikaz ettik. Dedi ki böyle yapmayın. Bu alışkanlık haline geldi. Ben yaptım oldu deniyor. Bunlar doğru şeyler değil. Bu imar işi sıkıntılı iş. Bu imar işleri sıkıntılı işler. Haksızlık, hukuksuzluk olması doğru bir şey değil. Belediyenin verdiği, Elazığ Belediyesi'nin verdiği, açın bakın binlerce benzinlik istasyonu vardır. dokuz ellinin üzerinde bir tane gösterin istifa edeceğim ya. Ya böyle bu nasıl bir, bunlar, bunlardır ya, bu neyi veriyoruz yani biz bir şey verdiğimizi bilmemiz lazım. Vatandaşın menfaatine, menfaatine ise verelim. E, on iki elliyi kullanamayacak adam belki başka şeyi de kullandı. Ne yapacaksınız? Yani üç, söyleyin üç buçuk kata gelen bir benzinlik var mı? Bunların açıklanmasını istiyorum.
Konuyla ilgili İl Özel İdare'nin İmar Müdürlüğü tüm kurumlara yazı yazmıştır. Bu konuyla ilgili karayollarının diğer il müdürlüklerinin tümünün görüşü mevcut. Hiçbiri olumsuz bir görüşte bulunmamış. İkinci husus, yen çoktan bahsediliyor. Yen çokun hiçbir standartı yok. Kendi kendine birileri bir şey uydurmaya çalışıyorsa biz kanunlarla idare ediliyoruz. Konu burada bir mühendis bu projeyi çizmiş. Projede on beş elli talep edilmiştir. Biz de yerine gittik. Arkadaşlarla bu projeyi çizdiren kişiyle görüştük. Burada sadece benzin istasyonu değil. Ayrıca burada bir otel, başka sosyal alanlar da yapmaya çalışıyor bu insan. yirmi bir dönümlük bir alanı var. yirmi bir dönümde kullanma alanı üç bin iki yüz metre. Mukayese edilirse diyor emsal. Emsalda kasıt Şahinkaya'ya gittik. Belediyelerin, belediyenin bir projesi vardı. İnşaat malzemecilerinin sitesi. Orada da on iki elli verdik. Tam yol kenarı. Burada bunu engelleyecek veyahut da kanuna aykırı hiçbir şey değildir. Yani bu da kamuoyuna duyurulmakta amaç, acaba bir şey çıkar mı? Kamuoyu zaten vatandaş bunu talep etmiş. Bizim görevimiz vatandaşın önünü açmak, vatandaşa yardımcı olmak, vatandaşa sorun çıkarmak değildir. Komisyon üyelerinin tümü, tümünün bu yazılan raporda haberdardır. Bu raporu beraber hazırlamışız. Ayrıca İmar Müdürü ve bu projeyi yapan mühendis, en son özel idaredeki bu işin organizatörü Özkan. Bunlarla birlikte görüşerek tüm arkadaşlarla beraber bu karar verilmiştir. Yani gizli saklı herhangi bir şey yoktur.
Herkes bunu açık bilsin. Bizim görevimiz vatandaşa yardımcı olmak, vatandaşın önünü açmak, vatandaşın taleplerine cevap vermektir. Ve biz de bunu yapmışız komisyon olarak. Komisyon üyelerinin hepsi imza atmıştır, buradalardır.
Tamam.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben tek
İmzası var, hepsinde toplantı karar alıyor. Bu yalan. Ben yokum. Ben yokum. Haberim yok. Varsa desin ki arkadaşlar da burada. Benim gibi olmayan arkadaşlar da var. Bunu, bunu bir düzeltelim. Ama mazeret olup gelmeyenler olabilir. Onlara saygı duyarım. Bunun haricinde ben de buradayım. Yüz karşı karşısında oturuyorum. Hangi toplantıya çağırdı bizi? Söylesin. İkincisi biz vatandaş...
Burada şunu belirti, belirteyim, bu komisyon belirtilen yere birlikte gitmiyor musunuz?
Saati var, günü var, hangi dakikaya gider?
Yani bir dakika, bir dakika söz aldıktan sonra,
Beraber gittik, beraber gördük.
Ya bir de başkanım benim söyleyeceklerim bitseydi anlardınız.
yani size soruyorum.
Bekleyemediniz. Şimdi biz oraya gittik, üç kişi gittik. Üç kişi gittik. Dairenin görevlendirdiği dosyaları getiren arkadaş da var ki bu teknik konularla ilgili bu hadiselerin dışındadır o. İsmi zikredilen arkadaşımız. Sadece orada söylenir, o yazar çizer neyse. Biz oraya gittik. Biz orada üç kişi gittik. Bak burada söylesin. Bak karşımda oturuyor. Dört kişi mi gittik? Beş kişi mi gittik? Altı kişi mi gittik? Yok. Üç kişi gittik. Orada biz orada ara Muzaffer Bulut'la böyle arabanın içinde otururken bu arkadaşımız arka tarafta mülk sahibiyle on beş dakika özel muhabbet etti orada. Ha burada yüzüne söylüyorum. Ha bu muhabbet etmesinde kötü art niyet aramıyor. Şimdi yok burada bir art niyet aranıyormuş. Kanun bu, kanun. Ben neyin art niyetini arayacağım Sayın Başkanım? Ben deli miyim yani vatandaşa hizmet? Siz vatan on iki elli verdiniz, bu adam burada on iki elliyi kullanamayacak. Belediyeye örnek verdi. Belediyenin şey müdürü, etüt proje müdürü dokuz ellinin de kendilerine yeteceğini söyledi. Zaten kod farkı var. Kod farkı var. Kod farkını doldurmak için senin verdiğin dokuz elli otomatikmen kod farkı düştüğü için on dört on beşe de çıkıyor. Ama biz düz arazisi olan yere geldiğin zaman nasıl bir çözüm üreteceksin oraya? Şimdi bellemişler. Bilmem müdür, ben de müdürle görüştüm. Ben görüştüğüm zaman yanında arkadaşlarım da var. Bunun bir ne şekilde kullanılacağını, üç katlı, üç buçuk katlı benzinlik var mı Elazığ Türkiye'de? Benzin üzerine zaten benzinliğin üzerine farklı bir şey yapacak. Onlar için zaten Turizm Bakanlığı'ndan müsaade alacak, restoran yapıyorsa başka bir yerden ruhsat alacak. Onlar farklı şeyler. Bizim konuştuğumuz benzinlik yeriyle ilgili. Lütfen istirham ediyorum. Bunları anlayarak, dinleyerek çağır. Benim kimseden problem yok ki. Vermişler. Ben de imzaladım, şerhini koştum. E yarın bu iş yargıya gider, şuraya gider. Bu yazık değil mi bu kurumun? Yani bu kurumu böyle bu şekilde biz vatandaşın işini görürüz de kanunsuz iş mi yapacaksınız?
Bu vatandaşlar için niye görmedik bunu, bu arkadaşın işi niye görmedik? Yanımda oturuyor. Bak Kainat Bey burada değil misin kardeşim? Ya nedir bu yani? Bu, bu şey yap, böyle bir tarafa çekiliyor, bilmem şöyle oluyor, böyle oluyor, beyan şudur budur. Bizim söylediklerimiz budur. Yoksa bizim kimseyle iftira attığımız yok, yalan bir şey söylediğimiz yok, yanlış bir şey söylediğimiz yok. Bizi de bu işin içine dahil. Ben diyorum ki katılmamışım toplantıya. Adam diyor ki o toplantıya bütün komisyonlara kat. Ya lütfen biraz düzgün konuşalım, doğru konuşalım ya. Hadise bu. Yoksa kimin ne hesabı olacak, ne kitabı olacak ya? Onun için istirham ediyorum. Bak istirham ediyorum. Bunu şehir plancısı proje yaptığı zaman yirmi beş de isteyebilir. Çünkü parayla arkadaşımız gidiyor oraya proje çizdiriyor. Proje çizen ücretle çiziyor. yirmi beş de yazabilir oraya. Ben ona niye yazılmış diyemezsin. Vatandaşın talebi. Ama hak, hukuk, adalet neyse, bunun bir standardı neyse o standart ölçüsünde hareket edilir. E bizi, bizi, bizde, bizde oturup konuşmayabilir. O zaman benden niye imza istiyorsunuz? İstemeyin imza. Toplantıya çağırmıyorsunuz. Ça- çağırmıyorsunuz. Tamam eyvallah. Gel bana imza getirmeyin o zaman. Yanlış bir şey söylüyorsam, eksik bir şey söylüyorsam, farklı Allah rızası için herkes söylesin ya, bunun bir standartı var. Bu zamana kadar bu işler böyle olmuyor da böyle kişisel kinlerden, şunlardan, bunlardan dolayı ben bilirim zihniyetiyle bu işi kimsenin babasının çiftliği değil burası. Benim de değil. Ama herkes haddini, hududunu, bilgisini dar ağacından geçirerek, inceleyerek konuşması lazım. Teşekkür ediyorum.
Satırtma yapmadım.
Şimdi arkadaşım bir iftirada bulundu.
Sorulara cevap verin.
Bir yalan beyanda bulundu. Bunun yalan ve iftira olduğunu kamuoyu huzurunda ilan ediyorum. Arkadaş orada kağıt üzerinde de yirmi bir dönüm bir alanın kendisine ait olduğunu beyanda bulunan kişi. Bu yirmi bir bin yirmi bir dönümü görmek için bir göster dedim. Yani nereden nereye kadar. Bu arkadaşlar da bizden beraber olan arkadaşlar da orada duruyor. Bu arkadaş da arabanın içine gitti. Bu yirmi bir dönümün tümünü görmek için arkadaşlar bana gösterdiği o arazinin kapalı kapı ardında değil. Herhangi bir yerde değil, açık bir alanda geziyoruz. yirmi bir dönümü gezdik. Bak şuradan şuraya. Ve o adamın tarifi üzerine. yirmi bir dönümün içerisinde yasal olarak kullanılması gereken yaklaşık yüzde dört kapalı alan sağa bu adam üç bin iki yüz metre talebinde bulunmuş. Bizim görevimiz karar vermektir. Zaten kurumların yazıları var.
Biz karar merciyiz meclisi. Şimdi biz raporumuzu yazmış buraya getirmişiz. Birilerine iftira etmek, birilerine illa yalan söylemek mecburiyetinde değiliz. Kimseye yaranmak için bir şey de söylemiyoruz. O çizilen projenin doğrultusunda karar vermişiz.
Konuya, konuya gir bitirelim.
Raporumuz budur. Burada altı kişiydik. Üç kişi gittik. Dört kişiydi. Şey de geldi arkadaşım o gün başka yerde yolda yarı döndü yani. Biz erken gittik. Diğer zamanda üç sefer ben daha burada yine geldim. Bu arkadaş yani gelmeyen arkadaşlarla bir daha toplantı yaptık. Şimdiye kadar bugüne kadar komisyon raporları nasıl yazılırdı yani? Biraz dürüst olmak lazım yani. Biz raporu yazmışız. Meclise sunarsınız. Kabul ederler, etmezler. Teşekkür ediyorum.
Çalışmaları yaparken komisyon üyelerinin tümünün katılmasına itina gösterelim. Kesinlikle e, gelsinler yani gelsinler. Gelmedikleri takdirde e, imza yerine katılmadı diye e, not alacağız.
Başkanım bir tek cümle şey değil.
Tekrar sataşmadan sonra.
Kesinlikle.
Heh.
Arkadaşlar takdir kamuoyunun, takdir sizlerin. Ben doğruları söyledim. Ben bu toplantıya, rapor yazılacağı toplantıya ben davet edilmedim. Hiçbir bilgim rapor yazılırken noktalı virgülünden Allahu alem. Hiçbir bilgim ve haberim yok. Bana dün getirdiler, baktım, inceledim. O taksine falan baktım. Baktım taksi falan tamam yüzde kırktır. O kullanım alanı falan. O arkadaş dört diyor da bilgi eksikliği.
Yüzde kırk da değil. Yüzde kırk da değil.
Neyse. Takdir kamuoyunun. Onun için böyle bu raporlar yazılırken imzalatacağınız insanlara bilgi verin.